Yükseliyorum, cebim boş arazi. Kafam rapten daha da trippy. Gökyüzünden iniyor en iyisi. Kafam kafama şaş tabii ki.
Hadi kim açıyor yayın?
Ben sonra açacağım. Ya da belki açmam, bilmiyorum.
Jirox açacaksın mı yayın?
Yoruldum ama.
<laughs> Valla sekiz saate geldik. Ben de yorgunum. Yarın yine ikide yayındayız arkadaşlar bu arada. Kamerayı şimdi değiştirmeyeyim, hatta o şarj olsun. Yarına kadar anca olur.
Bugün Ali bugün Ali açacak bu arada.
Nasıl yalandı?
Kanka.
Şu an Ali açıyor.
Güzel bir yalandı ama değil mi? Yarın anca olur yalanı iyiydi mesela.
Ali sen açmıyor musun şimdi?
Kim dedi? Öyle bir şey.
<laughs> Twitch Rivals'ta Kemal olur gibi, bu çok iyi. <laughs> Tam yemin ediyorum böyleydik ya. Açan yok mu o zaman?
Yok babacım yok. Hadi kapat yatak ya.
Ben, gir ben giriyorum ya. ya.
Sen giriyor musun? Ne yapacaksın?
Eh, hayırlısı ya. Kod oynarım belki.
He.
Gir hadi gir. Sana gelelim.
Gidiyorum hadi.
Easy than the other games. But
Niye trip attı amına koyayım bu?
What can I do? Sometimes. Today, I hope my teams will win the will. Boş verin hadi. Sen soldan Roger that. Sen sağdan affirmative git. Git.
Roger that.
Vay canına. Ne diyor bu?
Allah Allah.
Allah Allah.
Allah Allah.
Lan mükemmel bir takım aldı ya. İnci gibi takım diziyem he. Lan mükemmel bir takım aldı ya. İnci gibi takım diziyem he. Lan mükemmel bir takım aldı ya. İnci gibi takım diziyem he.
Kemal Kemal Kemal.
Al bu dört bin sekiz yüz yabancı paralar da benim. iki bin dolar para ne kadar yapıyor amına koyayım?
En son dolar üç liraydı, altı bin lira yapar baba.
dört bin sekiz yüzü ikimiz bölüşüyor da sen niye altı bin lirayı cebine indiriyorsun? İşi ben koydum. Dümeni de ben tuttum. Beğenmiyorsan alma lan o zaman gevşek. Oğlum seni sikerim ha. Ne diyorsun lan sen top? Sen ne diyorsun lan amına ne diyorsun lan? Lan amına koydum.
Buradayım.
Ya.
Tamam da niye oradasın?
İsyanım var.
Kanka kapatmadan şunu da açsana be.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Elvintlere konuşmayı yaparken ben değil mi bu? Eray yollasana bir daha, göremedim.
Bak kanka ben bugün dozu alamadım, sen al bari, al şunu.
Yolla. Peşindeler peşinde.
Tamam.
Lan eşit eşit oğlum. Niye böyle bir ağırlık oluştu şimdi ya? Allah Allah.
Oğlum Fransa. Bonjour. Bonjour, bonjour da. Merci beaucoup ye yiyin hepiniz. Ala Fransız Profesör Papalapap Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan and komplet Ottomanen. Komplet
Dayı ne anlatıyorum dayı? Bak işte ya. Ayıp oğlum, ayıp ayıp, öyle yapılır mı? Yarın baş başa romantik bir akşam yemeği yesek güzel olurdu. Valorant'ta Feritler ilk üçe girse oradan <laughs> sekiz K dolar gelse. LoL'de kesin bir on K dolar ceplisi çok T V T e zaten.
Allah Allah.
Arkadaşlar kötü, kötü durumda değiliz bak. Genel sıralamayı bir düşünün. Valo'da iki maçı aldık. Bir maç kaybettik. Burada T F T'de iki dört. Buradaki daha ilk maçımızı attık. Daha maçlar var. dokuza kadar falan sürecek. E ne oldu? Lan burada dalga geçmişsin, tamam mı? dört saat önce. Ne oldu? Totalde birinciyiz yine. Allah Allah. Allah Allah.
Orospu Ali yok Ali delali aman oğlu.
Ben kaçıyorum. Öptüm sizi.
Abi, öpüyorum.
Görüşürüz abi.
İyi akşamlar.
Yarın haberleşiriz. Haydi bay bay. Ulan unuttuk, Jurox'a da şey atacaktık.
Bye bye.
Dur.
Görüşürüz abi.
A R L'le sardı biliyorsunuz mu?
Bir şey demeden gitti yani.
İnceden de A R L lafı sardı bir fena ha.
Cyber sen gelecek mi bir iki saate? E T S açacağım.
Peşindeler peşinde.
Ben-
Aa Jurox logosunu değiştirmiş lan.
Ha değiştirdi.
Raid'imizi başlatalım o halde.
Kanka ben dinlenirim herhalde ya. Çok yoruldum.
Arkadaşlar hepinize destekleriniz için çok çok
Sen biliriz kanka. İstersen damla.
Ben çekmeme göre laflarım ben.
teşekkürler. sekiz saat boyunca ekran başından ayrılmayan değerli izleyicilerim. Tüm abonelikler için. Bugün Rivals günü olduğu için abonelikleri, donate'leri okuyamadık pek ama ee, çok çok teşekkür ediyorum.
<chuckles>
Değerli zamanınızı bize ayırdığınız için çok çok teşekkürler. Yarın ikide daha feci, daha fena maçlarla inşallah totalde birinci olmak için ee, yarışıyor olacağız.
Yarın ilk Valo maçı çok tehlikeli.
İlk Valo maçı çok önemli. Aynen öyle. Yani ikide uyanmaya bakın derim ben.
Evet. Bu doğru tekno enerji yazmamız lazım.
Aynen öyle. Öpüyorum sizleri. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye brolars. Güzeldi. Ben teşekkür ederim asıl. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Bye bye.
Sağ olun, sağ olun.
Siktir. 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 iki yüz doksan iki sokak sokak.